Karın Altındaki Sessizlik. Bir sabah şehir sessizlikle doldu. Geceden yağan kar, binaları, yolları, kaldırımları tek bir renkte birleştirmişti. Beyaz her şeyi saklıyordu. Çatlakları, izleri, unutulmuş kırıntıları. Gözün gördüğü her yer sessizlikte kaybolmuş gibiydi. Kadın penceresinin önünde duruyordu. Üzerine eski bir kazak geçirmiş, avuçlarında bir fincan çay tutuyordu. Çayın dumanı camdaki buzlu desene karışıyor, havadaki buharla birlikte kayboluyordu. Karşı apartmanın balkonunda unutulmuş bir sandalye vardı. Kar o sandalyeyi de örtmüş, ona bambaşka bir şekil vermişti. Kadın o sandalyeye baktıkça geçmişi hatırlamıyordu. Sanki sandalye geçmişin izlerini silmiş, başka bir hikayenin bir parçası olmuştu. Gün boyu kar yağmaya devam etti. Kadın öğleden sonra dışarı çıktı. Botları karı ezdikçe sessizliği bozan ince bir çıtırtı duyuluyordu. Her adımda karın beyaz örtüsünün altındaki yumuşak dokuyu hissetti. Ama neyin üzerine bastığını, altındaki dünyanın neye benzediğini göremiyordu. Bir köşede duran çocuk dikkatini çekti. Çocuk ellerini ceketinin ceplerine sokmuş, yerdeki kara bir şeyler çiziyordu. Kadın yaklaşınca çocuğun bir sopa kullandığını fark etti. Çizdiği şekiller düzensizdi. Bazıları daireye benziyordu, bazıları ise yalnızca çizgilerden ibaretti. Kadın sordu: "Ne çiziyorsun?" Çocuk başını kaldırmadan cevap verdi. "Bilmiyorum. Belki bir harita." "Harita mı? Nereye gider?" Çocuk omuzlarını silkti. "Sadece çiziyorum. Ama belki de bir yere götürüyordur." Kadın sustu. Çocuğun sopayla kara kazıdığı yerin yanında durdu ve eğilip baktı. Şekiller beyaz karın altındaki koyu toprağı açığa çıkarıyordu. Ama hiçbir şey net değildi. Çizgiler başladıkları ve bittiği yerleri saklıyor gibiydi. O an kadın karın üstüne oturdu ve parmağıyla bir çizgi çizmeye başladı.
Çocuğun çizimlerine dokunmadan yanına bir çizgi ekledi. Çocuk bir süre izledi. Sonra gülümsedi. "Bunu bir dağa benzettim," dedi. Kadın ne çizdiğine bakmadı. Parmağını yavaşça karın üzerinde gezdirdi. O gün kar gece boyunca yağmaya devam etti. Kadın ve çocuk çizdikleri hiçbir şekli tamamlamadı. Sabah tüm izler yeniden kayboldu. Ama kadının hafızasında bir çocukla karın üzerinde otururken hissettiği o tuhaf huzur kaldı. Sessizlik bazen bir kelime kadar çok şey anlatabilir. Ama kimse bilmez, çünkü anlatmaz.